Merhaba, bugün yapmayı öğreteceğim. Herhangi bir video seçiyoruz. Kopyala diyoruz. Daha sonra bindirmeye çevir diyoruz.
말들이 많아. 나도 좀 듣는 내 rival. 모두 기도해 내 falling.
Ayarla diyoruz ve grafiklere de tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi yapıyoruz.
Cause all we know I'ma jump in. Yes, give me that. 걸어봐 위험한 client. 눈빛엔 거대한 desire. 더 부어 gasoline on fire. 불길 속에 다시 날아 rising. 잊지
Video efektlerine basıp bulanıklılığı seçiyoruz.
마 내가 두고 on those shoes. 무슨 말이 더 필요해. 무심한 내가 걸어온
Nesneye tıklayıp bindirme diyoruz. Gördüğünüz gibi ayarlıyoruz. Karıştırmaya girip yanmayanın yanındaki şeye tıklıyoruz.
거리. I got to ride till I die die. 더 높이 가줄게. 내가 바랐던 세계 제일 위에. 떨어져도 돼. I'm anti-fragile, anti
kırk beş ayarlıyoruz. Siyah ekran bindiriyoruz.
fragile. 난 지금 on my way. 갖다 버려줘
Karıştırmaya girip slide'a tıklıyoruz ve dört ayarlıyoruz.
너의 fairy tale.